Ay amına koyayım böyle oyunun ya. Bunu çekerken hiç zevk almıyorum ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil Village'nin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son bir tane yaratık çıkmıştı hatırlarsan şu odadan. Ben onun anasını sikeyim. Oyun beni niye o kadar geriyor ben anlamadım ki. Ondan kaçacağız bu sefer, gördüğüm gibi direkt geriye doğru gideceğim. Bu sefer beni yiyemezsin diye. Bak bak şimdi çıkacak bak, solucan, solucan şimdi çıkacak bak, korkmayın. Bak solucan gelmeye başladı. Geri geri git, geri geri git. Muhatap olma. Görünmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananın amı. Kaç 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 kaç. Ağlaş. Ne yapacağım işte? Şimdi ne yarrağımı yapacağım? Kapı açıldı. Bu. E şimdi nereye gideceğim? Bu kapı kapandı. O bebek nereye geliyor? O bebek şimdi... Baba diyor amına koyayım, ne babası? Aa! Orospu çocuğu açtı vallahi. İçeriği açtı. Aa! Kaç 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 kaç. Ya uf, geriliyorum ya. Ya Resident'ın amına koyayım, bu oyun niye bitmiyor artık ya? Kaçım hiçbir şey de görünmüyor ki. Bir bebek daha çıkmayacağına ama oğlum. Heyecanı kaçmasın diye izleyemiyorum da eşek gibi. Kaçmaya çalışacağım. Lan bismillah ya. Bebektir ha bebek. Bebekten korkuyor ha. Sigorta anahtarını açıyorum. Şu asansöre binip gidem. Ne diyor? Hiçbir şey olmadı, elektrikler kesilmiş. Yapma ya. Ha burası da makasla açılıyormuş, vay be. Ama işte burası neresi? Sigorta elektrikleri buradan mı açacağız? Bismillah giriyorum. Lanet gelsin şeytanın oyunlarına. Bismillahirrahmanirrahim. Lanet gelsin şeytanın oyunlarına. Elektrik kutusu nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Her kapıyı açıyorum amına koyayım. Ya o da çok karanlık ya. Ya sigortada bir tane heykel varmış. Kapıyı onunla açacakmışız ya. Ben ne kamalım ya. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri. Gir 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 gir. O çocuk gelmesin. Hemen içeri girek. O kapıyı açarsam herhalde kurtuluşu anahtarıdır ha. Bak takırtı gelme. Takrık yapma, benim sinirlerimi de bozma yani. Bu, bu odayı açıyoruz ha. Evet. Bak hele. Bak bu o mu la? İnşallah bu o değildir. Elektrik var. Elektrik var ama gidiyor. Neyse gene elektrik olan yerleri seviyorum. Şu kapı kapanması iyi oldu. Her zaman götü sağlam almak lazım. Mesela götüne yapışabilir birden. Hmm.
Oğlum silahlarım nerede ya? Silah olsa gene insana bir özgüven gelir de. Silahsız böyle eşek gibi her tarafa giriyorum. Burası aşçılar. Oğlum sen bebeksin bu sarımsakın burada ne işi var ya? Kendinden büyük tencereyle yemek pişiriyor ya. Ya yapacak bir şey yok. Herkes demek ki bu kademelerden geçiyor. Benlik bir olay yok ha. Şimdi silahlarımı verin. Yatağın altı. Ben yatağın altına bakmak istemiyorum belki de. Saklan mı? Niye saklandım yani? Demek ki bir olay olacak ki saklandım. İki saattir saklanıyorum, kimse gelmedi. Demek ki bu işte bir iş var. Boşuna saklandım. Hmm. Ne yapsam ne yapsam. Bu odada bir şey yok mu lan? Bu ne? Sigorta. Sigortayı mı alacağım? Ulan sigortayı alıp o asansöre mi takacağız acaba ya? Olabilir ha. Şu dolaba da bir bakalım hele. Kimse yok. Bence şey yapacağız. Bu sigortayı alacağız. Hemen şu içeri girip saklanacağız. Aynen öyle. İki saniyede bu planı uygulamam lazım. Soğukkanlılıkla şu, alıp hemen içeri girmem lazım. Bismillah. Aha sigortayı aldım bak, elektrik gitti içeri. İçeri göremiyorum. Kapı kapandı. Oh. Ah, soğuk, çok soğukkanlı davrandım. İnşallah o canavardır, o bebektir. Buraya gelmez yani. Oğlum onu bakışımla öldürürüm, gelme. Gelme üstüme. Korkum yanlışlıkla kapıyı açarım diye bir korkum ki. Oğlum niye hiç kimse gelmiyor? Oğlum niye hiç kimse gelmiyor? Nefes alma lan. Aa, dolap mı sallanıyor? Bir dakika. <laughs> İçimdeki ürperti gitsin, devam edeceğim arkadaşlar. Evet. <laughs> Biraz cesaretimi topladım, devam edeceğim. Sikerim lan. Gel lan gel. Gel lan gel. Sen gerçekten gelip beni yiyecek amına koyayım. Oyundur da. Vallahi billahi. Arkadaşlar saktan bayıklıyım, kimse gelmiyor. O yüzden kapıyı açtım vallahi. Yapacak hiçbir şey yok. Hem de hiçbir şey. Çıkıp gidip bakarım ya. Öf, sanki ne olur en fazla ya. Ben bakarım lan. Kimseden korkumuz yok çok şükür. Bize korkmamayı öğrettiler. Gel yam yam. Yam yam. Neredesin yam yam? Baba diyorsun ya. Ben senin üvey babanım oğlum. Senin o ananın amını. Baba baba diyorsun ya. Oğlum! Baba baba diyorsun ya, ben senin üvey babanım. Geliyor geliyor gene geliyor. Bu sefer saklanacağız herhalde ha. İşte bu sefer saklanacağız o pis yaratık. Allah seni kahretsin.
Lan kapansana dolap. Üf, geliyor geliyor. Görmüyor musunuz nasıl güle güle geliyor? Çok eğlenceli ya. Mukus. Mukustur, kusmuktur. An işte olan o mikroorganizmanın ismi neydi ya? Gel gel. Gel babana oğlum. Gel babana oğlum. Vallahi geliyor gerçekten. Oğlum dolabı sallayacak. Gelme ya. Allah rızası için git ya. Vallahi geli dolabı açacak. Açacak. Açma. Ananı sikeyim. Nefesini hissediyorum ha. Ağlama oğlum, ağlama. Ananı sana yollayacağım oğlum. Oğlum ağlama oğlum. Gitme de ya. Bebeklerden beni soğuttu ya. Ağlaya ağlaya geri gidi gerizekalı. Git sen o enayinin amını. Git git. Çok soğukkanlısın abi. Şimdi gideceğim aç sigortayı takmaya. Lan amına bile girerim. Vallahi billahi. O ağzıyla beni korkutacak. Gerizekalına bak. Bebekmiş. O bebekse biz de adamız amına koyayım. Bak racona bak. O bebekse biz de adamız. Sözde bizim de üstten olmamız gerekiyor. Bu ne lan? Hmm. Ulan gidelim bu sefer sigortayı takak Allah'ını ya. Vallahi çok yoruldum ya. Gerildim, gerildim, gerildim. Aha, belim tutuldu. Ben giderim ki. Siz mi beni korkutacaksınız? Hamile karı, lütfen oynama. Çıkar, çıkar şimdi gene. Burada gene çıkacak, ben bileyim. Çıkmaz değil mi? Ya. Ağlama amına koyayım sen de ya. Gir içeri. Gir içeri, tak şu sigortayı. Bir şey olmaz herhalde. Evet, sigortayı taktık. Ama geliyor. Açıl. Açıl. Kur'an-ı Kerim ki açıl be. Oğlum sigortayı taktım. Amına kodumun o kızı. Sigortayı taktım. Sen niye geliyorsun bir de bana? Yaratık. Sigortayı taktım yaratık. Yaratık. Aa yaratık. Kur Ulan bu kurbağa mı? Bebek mi? Ne tür bir canlısın sen? Orospunun evladı yaratık. Yaratık, bu elektrikler niye gelmiyor artık? Baksana bana. Kızım. Kızım ağlarım ama. Ya gene yanlış geldik. Asansörün olduğu bölmeye gidecektik ya. Gene bak korkuda yanlış geldik. Bu özürlü beyin peşli ya.
Gel. Gel özürlü gel. Bak şimdi senden üstün zekamla nasıl kurtulacağım. Sağ sol yapacağım. Amına kodumun evladı. Sağ sol yapacağım. Amına kodumun evladı. Sağ sol yapacağım. Hadi hadi koş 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 koş. Asansör bu sefer açıl lan. Hadi az kaldı az kaldı. Ulan silahlarım olsaydı ben sana o zaman bıçak olsaydı elimde, o zaman raconu sana çok güzel keserdim. Ama elimde ne bıçak var ne başka bir şey var. Allah açıldı. Açıl! İnsanı oyalama lan. Lan gir içeri lan. Kapat. Bismillah yine elektrik gitti. Ay ya gelme Allah'ını seversen gelme ya. Kapandı. Ne oldu lan? Hırreykeri. Tüh. <laughs> Ömür boyu burada sürün. Baba gider baba kaçar. <sighs> Oh be sonunda asansör üst kata çıkıyor. Ne kadar mutlu oldum ya. Şu alt katlar beni hep geriyor ha. Uy ya. Aa. Çok fazla gülüyorsun. Oyuncak bebek anayın amına koyarım. Niye kaygılı? O niye kaygılı? Hele gel gel. Ben rahatsız oluyorum kızım. Bilmiyor musun ben gece yatıyorum. Sen niye kaygılıyorsun? Kızım. Sen de canlanma. Allah seni kahretsin. Canlanıyorsan şu an canlan. Ben içeri girdim mi canlanma. Bak bak burada gene bir şeyler olacak. Bak. <laughs> Bak ya. Bak ya.
Don't leave.
Gitme, buna izin veremem.
You're still alive.
O hala hayattasın demek ha. <laughs> Bebekler gel partileyelim. Gelin gelin.
Murder you.
Ben bunlardan korkmuyorum ki oğlum. Ben senden korkayım biraz. Tipe bak.
Your life's on
Tık tık hayatın tehlikede. Seni bir tutarım ben sen kafanı koparacağım. Beni bulmaya çalış. Ha ha ha. Bulmaya çalışacağım hem de seni rezil edeceğim. Şerefsiz ahlaksız. İnsan babasıyla ile güler mi? Çık dışarı. Kapı kilitlemiş. Oyuncaklar hareket ediyor. Bu bir rüya olmalı. Oyuncaklar. Bana racon kesemezsiniz. Siz benim daha kim olduğumu bilmiyorsunuz. Kur'an'ıma sizi yok ederim. Billah burayı ateşe veririm. Üst katta bir şey var mı acaba? Üst katta da bir şey yok. Sa- sallanan sandalye var. Bak burada bak. Bak burada orospu bak burada. Gel lan gel. Bismillahirrahmanirrahim. Isırı elimi ısırı. <laughs> Kuduz. Rose doğmasaydı her şey çok daha iyi olurdu. Lan vur lan bir tokat vur eşek adamsın ha. Oh! Oh! Kafasını yardım. Oh! Kendini Rose'la mı kıyaslıyorsun lan? Rose saygılıdır, tatlıdır. Ona ölürüm ölürüm. Bir de şu gerizekalına bak. Bu vampir bile zorla seviyor amına.
Şimdi nereye gitti? Şimdi bu özürlü nereye gitti? Korku sıfır şu an bende. İst- ister inanın ister inanmayın. Korku neredeyse sıfır bende. Ben sadece bu orospu bir daha nereye gitti onu bulmaya çalışıyorum. Oyuncaklar yavaş yavaş derlenmeye başladı. Kolonya dökün. Eve oyuncak bebek alırsan beni siksinler oyuncak bebek. Bu icatlar demek tehlikelidir. Nerede şu kız ya? Ananı sikeyim! Oğlum vallahi sizi öldürürüm. Kur'an-ı Kerim sizi öldürürüm ya. Üf. Açıl sen de be. Hele bak hele bak çıldırıyor çıldırıyor azgın. Bak bu ser de buradadır. Gel. Gel bir de ısır beni gel. Öleceksin oğlum öleceksin. Sana demem ben sen kafanı kopartacağım. Bunu Roza'da mı yapıyorsun ha? Siktir git. Ke Yakalayacağım bu sefer. Bunu bu çocuklarda bu tramvay yapar bu oyunla. Allah'tan ben çok büyük bir insanım. Eğitimler aldım bu korkmama konusunda da korkmuyorum. Son bir makasa da ölür herhalde. Bak burada saldırmışlardı bana. Bak burada bu sefer. Öl bu sefer. Buradan asla çıkamayacaksın. Kes! Öldü. Öldü. Vallahi herhalde öldü. Üf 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 üf. Seni gerizekalı zavallı bir bebeğe bunu yapmaya nasıl cüret edersin? Ne zavallısı hayvan? Oo. Ben umutum ya. Kralınız gelsin. Ne oldu? Evet.
It's over.
Bitti mi? Valla bilmiyorum. Bitti mi bitmedi mi onu bilmiyorum işte. İçinden bir şey mi çıktı?
Mia, I'll make things right.
Mia her şey yolun, her şeyi yoluna sokacağım.
What?
Burada hemen gitmezsek biri bize sokacak. Bir kavanoz daha çıktı bak. Bak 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 bak.
I need to get out of this place.
Demek ki oyun burada bitti. Demek ki bebekler burada bitti. Çok mutluyum bebekler bitti. Dört kanatlı anahtar ile birleştirildi.
So that's who was behind all this?
Şunu ver. Şunu ver ben gidem Allah'ını ver.
That makes two.
Rozu topla. Kapı niye açılmıyor abi? Açıldı. Kaç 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 kaç. Açık havada hiç korkmayın biliyor musunuz? Ama o daracık bende klostrofobi var. O daracık alana gelemiyorum ben çıldırıyorum. Delleniyor oğlan yani. Güle güle bir daha asla uğramayacağım buraya. Milyon dolar verseler de ben o aşağı inmem. Sadece diyorum gidem o bebeği öldürsem mi ama değmez değmez. Bebekle bebek olmaya değmez. O Anüstür Venüstür. O bebekler üç dört aylıkken onlara ne deniyordu ya? Venüs değil ya ne Venüs'ü? Fetüs Fetüs aynen aynen. Çıkalım buradan.
Şimdi çıkalım buradan. Gelişte sıkıntı yoktu, gidişte de olmasın be kardeş. Bu asansörün ismi. Vi gene aşağı gidiyor. Biz zaten yukarı çık. Ha, tamam tamam. Aşağıda herhalde sıkıntı yok ya. O, onların Miranda analarına geleceğim. İki tane evladını götürdüm. Sırada ona geldi ona. Hainlik yaptılar bana. Çok hainlik yaptılar. Ben evladımın parçalarını malikanelerden topluyorum ha. Benim rozumdan ne istiyorlar? Ben sıradan bir asansörün ters tarafına bakıyormuşum iki saattir. Hayır, benim rozumdan ne istiyorsunuz? Be kahpeler. Kitapsızlar. Heh. Açık alan. Valla hayırdır amına ka? Ha? Sen orada kralını ben kafasına vura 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 sersemlettim, hayırdır. Bak hele bak bak. Bak ben ben, ben, ben biliyordum bunda bir iş var ha. Hiçbiri öyle durmaz çünkü. Beni korkutmak için özel olarak mı ayarlandınız lan? Lan gidin Allah'ını! Allah'ını gidin lan! Bırak. Orospu çocuğu bırak. Bırak. Bırak karını kızını bırak. Oğlum bunlar niye bir anda bu kadar çoğaldı ya? Dur! Pompalı ver. Pompalı ver Ekrem abi. Pompalı ver. Bazıları değil mermileri boş harcama ama tutmuyor. Nasıl harcamıyorum? Bak nasıl salıyor. La git artık git. Oh be. Allah bunları kahretsin ya. Ben biliyordum o öyle orada uzanmıştı ya değil mi? Kesin hayvandır. Zekanızı kullanın. Yoksa korkuda ölecektim ha. Tabanca mermisi. Şu eve de hiç giresim yok. Ama girem gitsin. Gene ses geliyor. Gene o yaratıkların sesi geliyor. Oğlum gelmeyin yahu. Kapat. Kapat. İçeri giremezsinler. Açma. Dışarıdan ben bunları bir avlayayım. Raconumu kesem. Ne yaparsın lan? Kapıyı mı kırarsın amın evladı? <laughs> Gerizekalı. Of bu ne la? Hele gel sizin üstünüzde yeni bir silah deneyeceğim. Vallahi tek atıyor. Kırsana şu kapıyı. Kır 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 kır. Mermi bitiyor. Siktir git lan. Üf. İyice yordular beni ya. Maymuncuk buldum. Bir tane daha var. Lan gel. Gel. Ele kapı kırmakla olmuyor ha. Sarhoş. <laughs> Kapı kırıyor. Kapı oğlum odundur. Ben de kırarım odun. Vallahi billahi kapı kırıyor. Racon kestiğini zannediyor.
O tahta niye uçtu durduk yere? Götü mü kaşını? Sen de tahtasın, görevini yap da olduğun yerde dur. Uçacağım illa. Kıza sordum pantolonum nerede? Dedi boş ver benimki de yerde. Pompalamasyon bu benim misyon. Ananı sikeyim. Yerin altından çıkmaya başlamışlar. Yat. Valla pompalı mermisi boşa gitmez. Yerden çıkmaya başlamışlar. Gökten çıkıyorlar. Her taraftan çıkıyorlar. Lan nereye gideyim ben artık? Heh, sonunda ya köprü. Tanıdık bir köprü görmek bile insan huzur veriyor. Altta uçan e, yarasadır, ejderhadır. Onlar bizi ilgilendirmez. Bu köprü tanıdık, sağlamdır. Bunu çok delikanlı mühendisler yapmış. Oh be, sonunda ha. Ulaştık şu köye tekrardan. Özgüven aşkım neredeydi? Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Evden sonunda kurtulduk. Kızımızın ikinci parçasını da kurtardık. Kaldı iki. Herhalde diğer taraflar daha da korkunç olacak. Neyse, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.